Hoş geldiniz. Bugün Finike'deyiz. Finike'nin parklarında böyle bir yazımız mevcut. Altında yazdığı gibi portakalın, Likya'nın ve huzurun başkenti. Ve hocam şöyle bir sola doğru çekelim. Bu yol boyunca birçok kafe bulmakla beraber isimleri birbirinden farklı, devlete ait değil, kişilere ait ve devlete para ödüyorlar. Aynı zamanda burası Batı Antalya'nın portakal başkenti olmakla beraber turistik alanlarından birisi. Finike'nin upuzun yeşil sahilindeyiz. Muhteşem bir manzara. İnsanlar yeri geliyor oturuyor, yeri geliyor eşiyle birlikte geziyor, yeri geliyor çocuklarla birlikte top oynuyor. Ve bu eşsiz manzaraya sizlere eşlik edeceğiz. Tekrardan karşınızdayız. Finike'nin yine güzel yerlerinden bir tanesi parkları ve bu yeşil alanları. Arkamda göründüğü gibi devlet hastanesi yanımızda. Az önce de bahsettiğim gibi Karayolları Genel Müdürlüğü karşımızda. Onun yanında ağaçın arkasında da devlet hastanemiz var.
Yol alıyoruz.
Biraz yol aldıktan sonra karşınıza bütün mahallelerin, bütün ilçelerin manzarası çıkıyor. İleri tarafı Malkent, daha sol tarafı Kumluca, biraz daha ileri doğru gelince de Sarkent, biraz daha ileri doğru geldikten sonra artık Finike'nin başlangıcından sona kadarını görebiliyoruz. Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Şimdi epey kalabalık olduğu için ayrı ayrı çekimler yapacağız. Arkamda bulunan Finike balık satış yeridir. Şöyle göstereyim. Sol tarafta satış oluyor, sağ tarafta ise balık ekmek veya çay ikramları mevcuttur. Yine yol almaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, size dediğimiz gibi şu an Mendirek'teyiz. Şöyle çekelim hocam Mendirek'i. Aynı zamanda karşımızda liman da gözükmekte. Gemiler falan bağlandı. Gemiler satışının olduğu yerlerdir.
Ekmek
Ya.
var mı?
Yine dediğimiz gibi Marina'ya gelmiş bulunmaktayız. Birazdan limana giriş yapacağız. Bu arada araba girişi çıkışı olan bölüm.
Evet, şu an marinanın içindeyiz. Burada yürüyüş yolu bulunmakta beraber. İleride park ve sol tarafta limanların bulunduğu yer. Limanların olduğu yerde daha çok kilitli veya kullanılmayan ya da yatışta olan gemiler bulunmakta. Çok fazla işleyen bir liman olmadığı için sessiz ve pasif bir liman. Karşınızda bulunan çocuklara özel yapılmış bir park. Aynı zamanda ileride de çocukların sallanabileceği bir mekanizma bulunmakta.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler.